Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz Altay'la sabahtan uyandık. Onu biraz oyaladım, oyun oynadık ve tekrar yatırdım. Şimdi ben de ev işlerini halledeceğim. Altay uyanana kadar bitiririm umarım. Ondan sonra da beraber sabah yürüyüşümüze çıkacağız. Şu an Hakan işte, ben de Altay'la yürüyüşe çıktım her günkü gibi. Muhakkak günde bir kere ya sabahları, yani Hakan çalıştığını, nasıl çalıştığına bağlı. Sabahçı olunca ben de sabahları yürüyüşe çıkıyorum. Öğlenci olunca daha çok böyle öğleden sonra gidiyorum. Aynen günde muhakkak bir kere böyle yürüyüşe çıkıyoruz beraber Altay'la. Anne, Altay. Altay. Hallo aşkım. Hallo ya. Hallo. <laughs> Hem yürüyüşten dönünce de alışverişimi yapıyorum. Bugün mesela menüde karnıyarık var ve evde hiç malzemem yok. Ben artık alışverişimi böyle günlük yapıyorum. Daha güzel oluyor. Zaten Altay'la her gün yürüyüşe çıkıyorum dediğim gibi. Dönüşte de markete uğrayıp alışverişimi halledip eve dönüyorum. Bugün karnıyarıklık malzemeleri alacağım. Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar. <laughs> Yürüyüşten sonra tekrar görüşürüz. Altay, Altay. Altay, nereye geldik anneciğim? He? Nereye geldik anne? Başka çocuklar mı var aşkım? He? Arkadaşlar biz eve döndük ve döner dönmez hemen Altay'a yedireyim dedim. Çok acıktı. Şu an kahvaltı yapıyor. Bu arada Altay'a ne yediriyorsun diye çok sorular geliyor. O yüzden bugün bir göstereyim dedim. Bakın böyle labne peynirli ekmek sürdüm. <clears throat> Hafif acıka da sürüyorum üstüne. Ondan sonra salam koparıyorum şöyle. Tamam anneciğim, kızma. <laughs> Böyle mesela bu tarz şeyler yediriyoruz. Biz aslında kahvaltıda ne yiyorsak Altay da aynı onu yiyor. Tabii ki ufak ufak, yani ona göre koparıyorum. Öyle yediriyorum. Tamam anneciğim, kızma, al. Evet, gelelim bugünkü menümüze. Altay'a yedirmeden önce hemen patlıcanları fırına sürdüm arkadaşlar. Onu yediresiye kadar pişsinler diye. Yağda da kızartabilirsiniz ama ben yağsız olsun diye bunları böyle fırında yapıyorum her zaman. Üzerine hafif böyle yağ sürüyorum. Ondan sonra fırına atıyorum yarım saatliğine. Harcı için malzemeler: 500 gram kıyma, 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı biber salçası, bir soğan. Ben genelde kırmızı soğan kullanıyorum ama normal soğan da kullanabilirsiniz. Bir tane domates, bir tane biber, tuz, sarımsak tozu ve karabiber. Soğanla biberler kavrulduktan sonra kıymayı ilave ediyorum.
Bu arada arkadaşlar maydanoz unutmuşum. Tabii ki malzemelere maydanoz da eklememiz gerekiyor. Kıyma kavrulduktan sonra salçayı ilave ediyorum. Sonra domatesle maydanozu ilave ediyorum. Ve domatesler suyunu salıp tekrar çekene kadar kısık ateşte pişiriyorum. Bu arada baharatları atmayı da unutmuyoruz. Kusura bakmayın. Bir yandan Altay'ı meşgul etmeye çalışıyorum. <laughs> Bir yandan yemek yapıyorum. Canlarımız da pişti arkadaşlar. Bunun içini ben böyle çatalla eziyorum. Ondan sonra harcımızla dolduruyorum. İçini doldurduktan sonra bir de böyle üstünü süslüyoruz. Şimdi fırına sürmeden önce bir de domates sosu hazırladım arkadaşlar. Harcından biraz aldım. Bol suladım. Tekrar salça ve tuzladım. Bakın böyle. Bunu da şimdi fırın kabın dibine atıyorum şöyle. Böylece şimdi bunu 20 dakikalığına fırına sürüyorum. Evet, Hakan da işten geldi arkadaşlar ve Altay'la <laughs> şebeklik peşindeler. <laughs>
Oğlum benim.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Yanına bulgur pilavı yaptım, cacık, ortaya da salata. Bu arada Hakan da iş yerinden geldi.
Plakalarım gelmiş, ona bakayım.
Yine arabamızın plakası gelmiş. Altay'ı da bu arada uyuttuk. Hadi yiyelim mi? Ben çok acıktım.
İyi hayatım, geldim.
Of arkadaşlar, bugün yine o kadar sıkıcı bir sıcak var ki. Üçüncü kez üstümü değiştim, bir türlü <laughs> rahat edemedim. Bu arada az önce kayınvalidem aradı.
Altay'ın bir gülüşü.
Hı? Kime gülüyor? Babaya mı gülüyor?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Oh, aşk kokuyorsun sen, aşk. Oh, tam özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Önce <clears throat> kayınvalidem aradı. Bize uğrayacakmış. Sürprizi varmış. Hakan'ın hareketlerine <laughs> bak.
Altay.
O hareketlere ben de gülerim. <laughs>
Ne? Ne? Altay.
Aynen, kayınvalidemin sürprizi varmış.
Altay. Ne?
Çok merak ettim. Sence ne olabilir aşkım?
Ne?
Ha?
Para hediyesi, para para.
Ne, niye? Ne parası?
Para. Ha, ne bileyim ben şaka yapıyorum.
Ne parası? Size geleceğim dedi. Sürprizim var.
Ne?
Telefonda söylemek istemedi. Dört gözle şimdi kayınvalidemi bekliyoruz.
Ne?
Altay'ı al da ben de hemen çamaşırları asayım annem gelene kadar.
Ne?
Al. Git babaya. Git babaya.
Gel bize annenle gidelim, gel.
Ben de hemen kilere iniyorum çamaşırları asmaya.
Gel bize.
Altay, böyle yap bak. Einmal Coffee please.
<laughs>
Babaanne coffee please. Oh, babaanne coffee.
Altay.
Altay.
Altay. Du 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 du. Sana kızarım bak. Tamam mı? <laughs> Evet arkadaşlar, kayınvalidem geldi. Şimdi bize birer kahve yapıyorum.
Önce bir kahve çek.
Hakan fırsattan istifade hemen kaçtı.
Baba kaçtı.
Du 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 sana da yapıyorum.
Şimdi Altay, Altay, babaanneye bak kuzum, bana bak bir, bana bak. O senin annen var ya, senin annen hiçbir şey bilemiyor. Biz dedik ki bu çocuğun dişini kim ilk görürse diş hediyesi alacak. Bizde adettir arkadaşlar. Çocuğun ilk dişini gören hediyesini alır. Şimdi tabii anne baba ilk önce görüyor çocuğun dişini. Bu gayet normaldir. O zaman anne baba ne yapar? Gider babaanne, anneanne, kimse artık kime yapmak istiyorsa. Ya bir kontrol et, bunun dişi çıkmış mı der. Benim gelinim çok akıllı ya. Kendi çıkmış Instagram'da. Aa, Altay'ın dişi çıktı, mişi çıktı. Benim ilk torunum. Ben de heves ediyorum yani böyle şeylere. Onun için dedim ki bak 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 gel bir gel.
Aa, babaanne diye. Babaanne diye.
Ben dedim ki benim kuzum diş altınını hak etti. Onun için babaannesi benim kuzuma diş altını getirdi.
Ay.
Bak gördün mü kuzum?
Nasıl bakıyor?
Evet, burana böyle takalım. Bu senin diş altının olsun.
Aa.
Daha bir sürü bir sürü dişlen çıksın sağlam sağlam. Tamam mı aşkım?
Öyle mi?
<laughs> Ya evet, adet yerini bulacak.
Uy, Dankeschön. O zaman biz diş buğday partisi de verelim mi?
Oo, keşke bekletseydim, keşke bekletseydim. Ama söyle şunu, bir dahakinde
<laughs>
Kızma.
ikinci de aklınızda bulunsun. Sakın sen gösterme. De ki anne bir bak şunun dişi çıkmış mı de. <laughs> Değil mi kuzum?
Ne?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Beğenmedin mi yoksa altınımı? Bak masayı karıştıracak, masayı. O kuzum benim.
Hakan yine şebeklik yapıyor. Allah'ım. Bu çocuk artık hiçbir şeye gülmüyor. Tek Hakan'a gülüyor.
Altay. Bye bye.
<laughs> Hey, du hast doch erst neu gegessen. Was soll das? Hä? Daha yeni yedin sen. Ne yapıyorsun yine anneciğim sen? Altay'ın önünde artık var ya hiçbir şey yenilmiyor. Her şeye ortak oluyor. Her şeyi, her şeye.
Evet. Bak istiyor, gördün. Kuzum. Kuzum.
Oyuna bakın. <laughs> Evet arkadaşlar. Aradan yine biraz vakit geçti. Akşam oldu, kayınvalidem gitti. Altay'ı yatırdık. Hakan da işi vardı, bir yere kadar gitti. Ben de vakit bulmuşken biraz spor yapayım diyorum. Üzerimi değiştim, spor kıyafetlerimi giydim. Maalesef eskisi kadar çok sık spor yapamıyorum. Ama yine böyle ara ara vakit buldukça spor yapmaya çalışıyorum. Hareket etmeye çalışıyorum. Bir de önümüzde şimdi tatil var. O yüzden biraz fit olmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ben de şimdi koltukta dizi keyfi yapacağım. Umarım bugünkü videomuz da hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve iyi geceler.